Eğitici T V'den herkese merhabalar. Photoshop eğitim serisinin otuz dördüncü bölümüyle devam ediyoruz. Önceki bölümlerde bildiğiniz üzere fotoğraf efektlerinden bahsettik. bir, iki, bu da üç oluyor. E, çeşitli çeşitli fotoğraf efektleri yapıyoruz fotoğraflarımıza. Şimdi üçüncü e, fotoğraf efektinde, efektlerinde diyelim daha doğrusu, farklı bir efektler kullanarak farklı bir görsel ortaya çıkartmaya çalışacağız. Bu bir ile ikide de farklı efektler kullanarak farklı görseller çıkarttık. Bu bölümde de öyle olacak. Şimdi Ee, yine kendi çektiğimi, kendi işte makinemle çektiğimi saydığımı, bir fo-, varsaydığımı bir fotoğrafı açacağım varsaydığım. Ee, ben bunları pixabay nokta com sitesinden aldım. Bunlar ücretsiz ve telifsiz görseller. Yani sizin kendi çektiğiniz bir fotoğrafı falan açacaksınız ilk öncelikle. Ee, fotoğraf makinenizden tabii ilk öncelikle bilgisayara aktarmanız gerekiyor. Aktardınız diyelim. Şu görsel, ben bunu seçeceğim bu bölüm için. Bu görseli ben çektim diyelim. Bunu ve ben mesela işte sosyal medya hesabımda ya da bir, e, nasıl diyeyim, fotoğrafçıyım ya da Photoshop tasarımcısıyım diyelim. Bir internet sitem var. Orada insanlara göstermek, işte nasıl olmuş, onların değerlendirmelerini almak için, e, bir fotoğraf tasarlayacağım burada ve onu orada yayınlayacağım diyelim. Bu benim çe-, kendi çektiğim bir fotoğraf diye düşünelim. Şimdi başlayalım. Ben bu fotoğrafı işte sosyal medya hesabımda kullanacağım. Buna biraz efekt vermek istiyorum. Böyle stok haliyle, e, koymayacağım. Bu gerçi stok bir görsel değil aslında. Biraz efekt, e, verildiğini düşünüyorum ben bunu ama neyse, önemli değil. Sonuçta stok gibi duruyor. Yani bizim işimizi görecek bu bölüm için. Şimdi ilk öncelikle her zaman yaptığımız gibi ilk öncelikle bir brightness and contrast veriyoruz. Yani parlaklığı arttırmamız gerekiyor. Birazcık, çok fazla değil, aşırıya kaçmamak lazım. Çok az bir değerde brightness and contrast'ı arttırıyorum. Şöyle çok hafif dört beş olabilir. Tamam. Gayet güzel. Bunu yaptıktan sonra, e, bu görsele ben birazcık netlik vermek istiyorum. Keskinleştirme vermek istiyorum. Çünkü bu görselde çok fazla sert kenarlar var. Yani keskin kenarlar var ki biz bir de keskinleştirme uygularsak gayet hoş olacağını düşünüyorum. E, bunu yapmak için bize bir tane, e, nasıl diyeyim, katman lazım. Yani bu görselin katmanı. Bu görselin katmanı bu değil mi? Ama biz bunu uygularsak brightness and contrast ile ilgili, e, sorunlar olabilir. O yüzden bizim yapmamız gereken şey bu iki katmanı da seçip, yani burada artık ne kadar katman varsa bu birazdan bahsedeceğim etki, yani filtre uygulayacağız. Bu filtreyi, e, uygulamak için burada ne kadar katman varsa hepsini seçin. En yukarıdan en aşağıya kadar shift tuşuna basılı tutup seçebilirsiniz aradakilerin hepsini. E, ikisini birden seçtikten sonra kontrol J. kontrol J kısa yol tuşunu kullanarak, e, gördüğünüz gibi bir kere kopyalıyoruz. Bir kere basın kontrol J'ye. Ben iki defa tekrar ettim de belki anlamamış olabilirsiniz diye. kontrol C'ye bastım ve fark ettiğiniz üzere aynı iki katmanı, yani seçili olduğum katmanları yukarıya kopyaladı. Sonuna da böyle copy yazdı, yani bu bunun kopyası gibi. Bunu yaptıktan sonra bu iki katman seçili hale gelecek zaten, yani kopyaladıklarınızın e, seçili hale gel gelmesi lazım. Gördüğünüz gibi burada kopyalılar seçili halde. Sağ tıklıyorum, Merge Layers diyorum burada, yani katmanları e, düzleştir diyorum. Hepsi tek bir katman olduğu bildi gördüğünüz üzere. Bakın. Bunda artık bu tek katmanla bu diğer iki katmanın hiçbir farkı yok. Çünkü bu bunun kopyası ve birleştirilmiş hali. Bakın gözü açıp kapatıyorum. Hiçbir etki gözlemlenmiyor. Çünkü aynısı. Şimdi en yukarıdaki katmanın seçili olduğunu emin olduktan sonra Filter, Other, High Pass diyoruz. High Pass e, filtresi görsellerimizdeki keskin kenarları daha da keskinleştirmemizi sağlıyor. Buradaki değeri sakın çok fazla yapmayın. Yani ben buradaki çok fazla yapayım değeri de bütün keskin kenarları bulsun da daha fazla keskin yapsın gibi bir durum söz konusu değil. Bunu ne kadar arttırırsanız o kadar saçma sapan görseller elde edebilirsiniz. O yüzden çok fazla arttırmayın. Her zaman şu az az yapın. Yani şuradaki keskin kenarların görüneceği şekilde bakın, baktığımız zaman bir virgül iki, bir virgül üç değerleri gayet hoş duruyor gibi. bir virgül bir, evet. Bütün keskin kenarlar gayet yani düzgün, uygun bir şekilde görünüyor. Tamam, okey dedim. Bunu uyguladım. Tabi uyguladım, fark ettiyseniz bunu artık sonradan değiştirebilme şansım yok. Neden? Çünkü bunu Smart Obje yapmadık. Tekrardan uygulayacağız. kontrol Z ile geri geldim. Benim hatam. E, kontrol Z ile geri geldikten sonra sağ tıklıyorum. Convert to Smart Object diyorum. E, Smart Objeler bildiğiniz üzere bütün bilgileri hafızalarında tutuyordu. Şimdi Other kısmından High Pass efektini tekrar veriyorum. bir nokta bir OK dedim. Gördüğünüz gibi Smart Filter adı altında High Pass buraya geldi. Sonradan değiştirebilme şansım bile var. Şimdi e, High Pass efektinin modunu değiştirmemiz gerekiyor. Bunun için şu yanındaki e, şekle, artık ne diyeyim, görsele tıklamamız gerekiyor. Şuraya çift tıkladık. Sakın e, şu yanına tıklamayın. O zaman farklı bir pencere açılır. Şuradaki ikona tıklayın. Çift tıkladım oradaki ikona. Burada Blending Option, yani karıştırma seçenekleri var. Normale bir kere tıklayalım. Klavyeden aşağıya doğru inelim. Bizim için en uygun seçeneği bulalım. Burada en uygun seçenek, seçenek High Pass efekti için konuşuyorum. E, light efektleri şuradaki Soft, Hard, Vivid Light, şu üçü. Linear Light çok fazla veriyor, onu tavsiye etmiyorum. Soft birazcık, Hard Light birazcık daha keskinleri arttırıyor. Vivid Light ise aşırı fazla. Soft Light yaptık böyle. Bakıyoruz Hard Light. E, burada tabii etkiyi gözlemleyemiyoruz sanırım, öyle değil mi? Yok, gözlemleyebiliyormuşuz. Tamam, birazcık keşke yakınlaşsaydık. E, şöyle yapalım. Alt tuşuna basılı tutup şöyle insanın yüzüne doğru yakınlaşıyorum. Aynen şöyle. Tekrar tıklıyorum. Şimdi bakalım. Soft Light bu şekilde. Tıklıyorum. Hard Light Birazcık daha keskinleşti fark ettiyseniz. Şu tam burnun şurasına bakarsanız birazcık daha keskin oldu. Vivid Light birazcık daha keskin ve Vivid Light gayet hoş oldu. Birazcık daha derinlik kattı. Ben Vivid Light'ı tercih ediyorum. Opaklık yüzde yüz. Hatta belki opaklığı birazcık da isteğiniz doğrultusunda düşürebilirsiniz. Tamam, okey dedim. Çok fazla düşürmemek lazım. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir görsel çıktı. Şimdi e, hiçbir şey fark etmedi mi? Hiçbir şey fark etmedi baktığım zaman. Hayır, aslında öyle değil. Önceki hali, sonraki hali. İnsan yüzüne şöyle direksiyona doğru yakınlaşırsak. Evet. Önceki hali, sonraki hali. Gördüğünüz gibi. Netlik bariz ortada zaten. Bakın gördüğünüz gibi. Bu High Pass efekti gerçekten netleştirmek için kullanılan en önemli efektlerden biri. Tabii bunun yerine Image Adjustments kısmında bulunan, e, H D R Tonic'te uygulanabilirdi. Ondan birinci fotoğraf efektlerinde falan bahsetmiştik zaten. Hep aynı efektleri uygulamamak zaten amacımız. E, o yüzden onu uygulamadım bu bölüm. High Pass efektini uyguladım. High Pass uyguladıktan sonra bir de, e, bir güneş ilave edelim. Yani baktığımız zaman şuraya sanki bir güneş artık ilave edilmiş mi Photoshop'ta, yoksa fotoğrafı çekerken orada öyle sarı bir ton mu oluşmuş bilmiyorum. Biz de tam oraya bir güneş ilave edeceğiz. Bizim için daha iyi olmuş yani doğrusu. Bu katmanı seçtim. Filtrelerden Shar, e, render kısmından Lens Flare dedim. Şimdi Lens Flare şöyle bir güneş efekti oluyor. Bakın burada fark ettiğin üzere. E, ve aynı zamanda güneş efektinin yanı sıra hani lense gelen böyle bir güneş ışığı vardır. Lenste bir etki oluşturur ya. Şimdi birazdan oluşturduğum zaman fark edeceksinizdir zaten. E, onu buradan oluşturabiliyoruz işte. Buradan lens tipini seçebiliriz. Baktığım zaman çok çeşitli lens tipleri var. Şöyle yapalım. Şu mu? Şu mu acaba? <clears throat> elliye üç yüz milimetre zoom gayet iyi gibi. <laughs> Artık öyle mi okunuyor bilmiyorum ama lens tipleri arasında aramda hiçbir, ee, şey yok. Yani o kadar fazla iyi bilmiyorum. E, brightness'ı buradan ayarlayabiliyoruz. Birazcık daha parlak olsun. Okey. Böyle kalabilir. E, brightness'ı ayarladıktan sonra lens tipini de seçtik. Bunu buradan istediğimiz yere konumlandırmamız gerekiyor. Biz bunu nereye konumlandırmamız daha uygun olur? Resme baktığımız zaman ışık nereden geliyor? Şöyle birazcık bir düşünün. Işık sizce nereden geliyor olabilir? Aşağıdan değil, soldan değil, zaten mantıksız olur. E, yukarılara bakmamız gerekiyor. Sağdan mı soldan mı? Ona karar vermemiz lazım. Burada bariz ortada ışığın soldan geldi zaten. Şuradan falan anlayabiliriz. İnsanın yüzünden, şuradaki, e, saçın üst kısmından anlayabiliriz. O zaman bizim de güneşi buraya koymamız gerekiyor. Şöyle köşeye kadar götürüyorum. E, tabii çok fazla da götürmemek lazım. Şöyle. Birazcık daha yukarıya doğru gelirse. Aynen. Okey dedim. Gördüğünüz gibi ışık efektimiz buraya geldi. Gayet de hoş oldu. Hele şu, e, hani lense vuran bir etki vardır ya, bunu belki görmüşsünüzdür. E, şu etki gayet hoş yani.
Gördüğünüz gibi uyguladık. Ama bana sanki brightness'ı birazcık fazla gibi geldi ya, öyle değil mi? Hem e, birazcık daha kenara doğru itilmesi gerekiyor sanırım. E, iyi ki akıllı obje yapmışız. Tekrardan değiştirilme şansımız var. Lens flare'in üzerine çift tıklıyorum. Bunu tekrardan şöyle köşeye doğru birazcık daha götürüyorum. Şöyle birazcık daha yukarıya doğru ve okey diyorum. Evet, gördüğünüz gibi ışığımız daha bir uygun yere geldi. E, bu da birazcık daha dışarıya doğru çıkarmış gibi oldu. Olsun, sıkıntı değil. E, böyle gayet hoş diye düşünüyorum. Evet, gayet hoş. Bunu da uyguladık. Lens flare efektini de uyguladık. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Tamamen sizin bileceğiniz iş ama bundan sonra ben bir de bir renk ilave etmek istiyorum. Birazcık daha e, ışıkla arka plandaki resmin karışması için. Bunun için e, renk, buradaki efektlere tıkladım. Renk, fotoğraf efektlerine tıkladım. Solid Color dedim. Solid Color'dan buradan şöyle bir sarı ile turuncu arasında bir renk seçeceğim. Şimdi sarı ile turuncu arasında renk seçmek için buradaki R'nin seçili olması bizim için daha uygun olur. Bakın, G'yi seçersek ha burası da seçilebilir. B'yi seçersek yine buradan da seçilebilir. Ama buradaki diğer ayarları seçersek bizim işimiz gerçekten birazcık zor. Ya da şunu seçersek ya da bunu seçersek bizim işimiz biraz zor. Buraları tıklayarak böyle çeşitli e, renk ayarlamaları yapabileceğiniz tonlara gelebiliyorsunuz. Bakın, gördüğünüz gibi. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Buradan en uygunu R seçilinin kalması, R'nin seçili kalması. Bunu en yukarıya çekeriz. Bu en sarı, bu en kırmızı. Kırmızı ile sarının ortası da turuncu. Şu ayarlarda. Turuncu ile sarımsı bir renk, yani şu aralarda bir renk ben elde edeceğim. <clears throat> Birazcık daha sarımtırak. Tamam. Okey dedim. Bu efekti uyguladım. Daha sonra bundan sonra normali seçtim. Klavyedeki ok tuşlarıyla aşağıya doğru iniyorum. Gayet uygun bir etki bulmaya çalışacağım. Çok hızlı bir şekilde gidiyorum. Overlay olmaz. Biraz fazla gibi. Soft light uygun. Fazla fazla. Evet, soft light seçeceğiz gibi görünüyor. Aynen. Hemen tıklıyorum. Soft light seçiyorum. Zaten genelde böyle ışık efektleri için soft light gayet uygun olur. Birazcık daha e, yüksek olmasını isterseniz hard light'ı seçebilirsiniz. Hard light seçtikten sonra şu renk tonunu birazcık daha düşürerek farklı efektler elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Ben şöyle bir tonu seçtim. Şöyle. Okey dedim. E, soft light seçtim. Birazcık opaklığını düşürüyorum. Şöyle birazcık yükselteceğim. <clears throat> Evet. Birazcık daha düşürebiliriz. Fazla gibi sanki. Tamam. Ee, önceki hali, sonraki hali. Gördüğünüz gibi gerçekten sarımsı bir ton eklendi. Ama kendisi de o kadar bariz belli etmiyor sarımsı bir ton. Çünkü ışık efekti buraya vurduğu zaman sarı renk oluşması lazım. Baktığımız zaman ışık vurmuş ama görsel hala masmavi. Bunu uygularsak gördüğünüz gibi sarımsı bir ton ilave ediyoruz. Ya çünkü yani ışık efekti vurmuş gibi ilave ediyoruz. Sanki çok yoğun bir sarı ışık varmış gibi yaptık. Gayet de hoş oldu. Birazcık daha düşürdüm ben az önce opaklığını. Şöyle yapabiliriz. Tamam. Önceki sonraki hal. Evet, gayet hoş oldu.
Fotoğraf bu haliyle bırakılabilir. E, bundan sonra farklı bir efekt uygulanabilir mi? Pek, e, düşünemiyorum ama yani sizin hayal gücünüze kalmış yine. Yine ben buraya şöyle bir efekt uygularım, gayet de hoş olur derseniz siz yine uygulayabilirsiniz. Sizin bileceğiniz iş yani. Ben bu şekilde bırakmayı tercih ediyorum. Bunu alıp artık dediğim gibi yine bir, e, sosyal medya hesabımın kapak fotoğrafı olarak kullanabilirim. E, ya da bir fotoğrafçıyım, tasarımcıyım diyelim. Kendi internet sitem var. Orada insanlarla paylaşıp onların değerlendirmelerini alabilirim. Ya da bu görseli yaptıktan sonra eğer kendi çektiğim bir fotoğrafsa başkalarına satabilirim. Yani tabii ki de, e, alan olursa, alıcı olursa. E, bu bölümde de, üçüncü bölümde de çeşitli efektler kullanarak bir görsel oluşturduk. Bir bölüm daha gelecek bu konuyla ilgili, fotoğraf efektleriyle ilgili. Ondan sonra, e, şu anda bilmiyorum ama ondan sonra bakarız yani neler yapabileceğimize Photoshop'ta. E, muhakkak düşünürüm yani ben. E, bu bölümü burada bitirelim isterseniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altından yorum olarak yazın. Cevaplamaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.